Merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf birinci dönem birinci yazılısının ikinci videosu bu. Konu geniş olduğu için iki videoda tüm konuyu kapsadı sorular. P D F'sini açıklamalar linkinden, açıklamalarda linkten indirebilirsiniz. Ve videoyu beğenip abone olursanız da kanalıma destek olursunuz. Şimdi dilerseniz, hazırsanız başlayalım. Birinci soruya baktığımızda bir A B C üçgeninde bir ikizkenar üçgen verilmiş, A B eşittir A C eşittir on üç santimetre. Tanjant A açısını beş bölü on iki olduğuna göre B C uzunluğu kaç santimetredir diyor. İlk önce bir ikizkenar üçgenimizi çizelim. İkizkenar üçgeni çizdik. Hangi kenarları eşit diyordu burada? A B eşittir A C'ye. Dolayısıyla buraya da bir on üç, buraya da bir on üç diyorum. Trigonometrik oranlar dik üçgende olduğundan A açısını içine alan bir dik üçgen çizmem gerekecek. O yüzden şuradan bir diklik çizeceğim. Ve diyor ki karşı dik kenarın komşu dik kenara oranı beş bölü on ikiymiş. Öyleyse ben karşı dik kenara beş birim dersem komşu dik kenar olan şu uzunluğa on iki birim derim. Ve zaten hipotenüsün on üç olduğunu görüyoruz burada. Şimdi toplamı on üçtü zaten A C'nin. Buraya da bir kaldı. B C uzunluğunu soruyor. Buraya bir x dersem bir dik üçgende dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit olacağından yirmi beş artı birden yirmi altı. Her iki tarafında karekökünü aldığımda karekök yirmi altı. İkinci sorumuzdayız. Bazı kuralları çok basit olan sorularda vermek istedim. Çünkü her öğrenciye hitap etmesi açısından. Şimdi bu da konunun basit türde bir sorusu. Hangi bilgiyi içeriyor? Birbirlerini doksan dereceye tamamlayan açılardan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne, birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşittir. Burada baktığımızda elli derece ile kırk derecenin toplamı doksan. İşte bunu fark ettiyseniz demek ki şu bilgiyi de yazabilirsiniz. Bu kural kimlerin aklındaydı? Aşağıya bir isim bırakın bakalım. Hanginizin aklındaydı bu kural derslerden? Yani ben sinüs elli derece yerine bunu doksana tamamlayan kosinüs kırk derece yazabiliyorum. E, öyleyse ben herhangi biri yerine, yani bunun yerine yazabilirim mesela. Sin kare elli yerine kos kare kırk derece diyebilirim. Artı bir de burada sin kare kırkın kendisi var. Şimdi başka bir özdeşlik geldi. Birinci videoda hatırlattım. Herhangi bir açının sinüsüyle kosinüsünün kareleri toplamı bire eşitti. Bu ilk öğrendiğimiz özdeşlikti. Eminim ki bunu hatırlıyorsunuzdur.
Öyleyse kırk derecenin kosinüsünün karesiyle sinüsünün karesinin toplamı birdir. Kolay değil mi? Hadi devam edelim. Geldik üçüncü soruya. İnşallah yazılıda da böyle çok çabuk bir iki dakikada üçüncü soruya geleceksiniz. Şimdi on derecenin tanjantını ezberlemek zorunda değiliz. A gibi bir sayıdır diyor. Ve tanjant on derece artı kotanjant on derece bölü bir eksi kotanjant kare on derece ifadesinin A türünden değeri. Burada yine bakalım hangilerini hatırlıyor. Herhangi bir açının tanjantıyla kotanjantının çarpımının bir olduğu bilgisi vardı. Bir özdeşliğimiz vardı. Öyleyse burada ben tanjant alfaya kotanjantı karşıya bölüm olarak geçirirsem bir bölü kotanjant alfaya eşittir diyebilirim. Yani tanjant ve kotanjant birbirlerinin tersidir. Öyleyse bizim sorumuzda tanjant on derece A ise kotanjant on derece bir bölü A olacaktır. Yani şuradan da gösterirsek A ile bir bölü A'nın çarpımının bir ettiği gibi. O zaman yerlerine koyuyorum. Tanjant A'ya A dedim. Kotanjant A'ya bir bölü A dedim. Burada birazcık işlem gücünüzün iyi olması gerekecek. Yine buraya bir bölü A'nın karesi diyeceğiz. Yani bir bölü A'nın karesi, birin karesi bir, A'nın karesi A karedir. Şuraya bir yazalım. bir bölü A'nın karesi bir bölü A karedir. İşleme geldiğimde bir tam ile kesir toplanır veya çıkarılırsa pratik şöyle yapılır. Payda ile tam kısım çarpılır. A ile A, A kare. Burada toplamaysa toplama, çıkarmaysa çıkarma. A kare artı bir bölü payda aynen yazılır. Aynı şey burada. A kare ile bir çarpılır, A kare. Çıkarma var. A kare eksi bir bölü paydamız aynen yazılır. Bölme işlemi şöyle yapılırdı. Birinci kesir olduğu gibi yazılır. Ve ikinci kesir ters çevrilir, çarpılır. Tekerleme gibi değil mi? Çoğunuzun bildiği, hatta hepinizin bildiği bir şey. Ee, şimdi burada A ile A kareyi sadeleştirdiğimde sadece yukarıda A kalır. Şimdi kesirlerde böyle, çarpma işleminde pay kendi aralarında, payda kendi arasında çarpılır. Yani burada A çarpı A kare artı bir bölü paydanın çarpılacak bir şey yok zaten. Aynen geçtim. Şimdi burayı dağıtalım bakalım. A küp artı A bölü A kare eksi bir. Haydi bakalım dörtteyiz. Kimler şu ana kadar tüm soruları yapabildi? Şimdi dördüncü soruda bir şeye dikkat etmek gerekecek. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda burada yedi x eşittir pi'ye, yani yüz seksen dereceye. Şimdi birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açılar ya da geniş açıların dar açı karşılıklarını bulurken yüz seksen dereceyi kullanmıştık. Yani şöyle bir bilgi öğretmiştim.
yüz seksen eksi alfanın sinüsü. E, bu ikinci bölgeye denk geliyordu. İkinci bölgede sinüsün işareti değişmez ve pi kullanıldığında da trigonometrik fonksiyonun ismi değişmezdi. Sadece işaretine dikkat etmem gerekiyordu. O zaman ikinci bölgede sinüsün işareti gene pozitif olduğundan buna sin alfa diyebilirim. Şimdi geldim. E, pi eksi alfanın tanjantına. Fakat ikinci bölgede bakın pi kullandığım için isim değişmiyor. Tanjant tanjant olarak kalır. Pi bölü iki üç pi bölü iki olarak kullansaydı burada isim değişirdi. Sinüs kosinüse, tanjant kotanjanta dönerdi. Fakat burada pi kullanılmış. Yani isim aynı. Bunu da umarım hatırladınız. Fakat bölge ikinci bölge. İkinci bölgede tanjant eksi. Yani ben buraya eksi tanjant alfa diyebilirim. Aa, peki ben bu kadar şeyi niye anlattım? Şimdi şuraya dikkat edin. Sinüs iki x, sinüs beş x. Yani burada iki x ile beş x'in toplamı yedi x ediyor. Pardon, pi yazdım, yedi x ediyor. E bu da yüz seksen dereceydi şuradaki bilgiden. O zaman ben sinüs beş x yerine sinüs e, yüz seksen eksi pi kullandık. Ben de pi kullanayım. Pi eksi iki x diyebilirim. E bu da ne olacaktır? Sinüs iki x'e. Sonra başka bir şey daha var burada. Ne diyor? dört x ile üç x tanjantlara baktım. O da yedi x. E, o da pi'ye eşit. O zaman ben tanjant dört x yerine tanjant pi eksi üç x diyebilirim. E, o da ne olacaktır? Eksi tanjant üç x olacaktır. Hadi o zaman yerlerine yerleştirelim. Sinüs iki x'i koydum. Tanjant üç x'i koydum. Şimdi aşağıda tanjant dört x için tabii ki eksiyi unutmuyorum. Eksi tanjant üç x dedim. Sinüs beş x için de sinüs iki x dedim. Hop hop. Ve bunlar da giderse o zaman cevaba eksi bir yazdım ve diğer soruya geçiyorum. Şimdi beşinci sorumuzda e, üç tane açının trigonometrik değeri veriliyor. Buna göre işaretlerini soruyor. Şimdi yatay eksen kosinüs ekseniydi. X'lerin işareti kosinüs. Y'lere baktığımda Y ise dikey eksen sinüs. Şimdi baktığımız zaman burada hem kosinüs hem sinüs artı. Yani şöyle bir buradan gösterdiğimde artı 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 eksi artı artı y'nin üst tarafı artıydı. Y'nin alt tarafı eksiydi. Bu sebeple burada kosinüs eksi sinüs artı ikinci bölgede. Her ikisi de eksi ve dördüncü bölgede kosinüs artı sinüs eksi.
Yani sıfırdan doksan dereceye kadar her iki fonksiyonda artı değer alıyor. doksandan yüz seksene kadar kosinüs eksi sinüs artı. yüz seksenden iki yüz yetmişe kadar ikisi de eksi. iki yüz yetmişten üç yüz altmışa kadar sıfırın olduğu yer aynı zamanda üç yüz altmıştır. Kosinüs artı sinüs eksi değer alıyor. Şimdi buradan baktığımız zaman A, e bunun esas ölçüsünü bulalım. Esas ölçüsünü bulmak için buradan üç yüz altmışı çıkardığımda altmış derece kalacak. Sinüs altmış derece. Birinci bölgede her halükarda artı. Ee, iki yüz yirmi derece yüz seksen ile iki yüz yetmiş arasında olacaktır. Üçüncü bölge. Ee, üçüncü bölgede kosinüsün işareti eksidir. Tanjant yüz kırk, doksan ile yüz seksen arasındadır. İkinci bölgede biliyorsunuz tanjantın işareti şöyle bulunur. Tanjant sinüsün kosinüse bölümüdür. O yüzden burada artının eksiye bölümü eksidir. O yüzden C'nin de işareti eksidir. Umarım bunların hepsini güzelce hatırlıyorsunuz ya da şu an güzelce öğrendiniz. Altıncı sorumuzda e, bu A B C'nin arasındaki büyüklük sırasını yapmamız gerekiyor. Şimdi sinüs ve kosinüsler karışık verildiğinde hepsini sinüse çevirmek daha uygundur. Tanjant ve kotanjant verildiyse hepsini tanjanta çevirmek, yani tek bir değere çevirmek daha uygundur. Şimdi çok önemli bir bilgi, lütfen bunu unuttuysanız not alın. Birinci bölgedeki açılardan, yani pozitif açılardan bahsediyorum. Sinüsü büyük olan, pardon derecesi büyük olan kendisi, yani sinüsü büyüktür. Şimdi bunu da nasıl ispat edelim? Şimdi sinüs y değeri de hatırlıyorsunuz. Şimdi buradan bir açı çizilmiş. Mesela burada alfa gibi bir açının sinüs değeri şu kadardır. Eğer ben burada daha geniş bir açı alırsam, mesela farklı bir değer daha alayım. Şöyle daha geniş bir açı aldım. Şimdi bunun sinüs değerini bulmak istiyorsam hemen bir dik indiririm ve bu y'ye paralel olan burası sinüs değeridir. Dikkat ettiyseniz ikinci çizdiğim açı teta diyeyim buraya. İkinci çizdiğim açı birinciden daha büyük ve açı büyüdükçe sinüs değeri arttı. Şimdi bakalım. Burada kosinüs elli üç verilmiş. Hani biraz önce bir bilgi öğretmiştim. İki açının toplamı doksan derece ise sinüs değeri diğerinin kosinüsüne eşittir. O yüzden bunu doksana tamamlayan açı otuz yedi derece. Yani ben buraya sinüs otuz yedi derece diyebiliyorum. Aynı şey burada da var. O zaman ben bunu doksandan çıkardığımda buraya da sinüs altmış dört derece diyebiliyorum.
Öyleyse buradaki en büyük açı C, yani en büyük sinüs değeri C oluyor. Ondan sonra gelen A oluyor ve en küçük ise açı en küçük olduğu için B değeri olur. Yedinci sorumuzda x elemanıdır üç pi bölü iki virgül iki pi, yani burası bize dördüncü bölgeyi gösteriyor. Hepimiz bunu biliyoruz. Şimdi açının sinüsü diyor eksi bir bölü iki olduğuna göre kosinüs, kosinüs x çarpı kotanjant x ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bir açı verildiğinde, diğer açının trigonometrik değeri verildiğinde diğerlerini bulmak için dik üçgen çizip bunu yerleştirmemiz gerekiyor. Ama burada dikkat ettiyseniz bu özel bir açı. Yani otuz derecenin sinüsü bir bölü ikidir. E bu da dördüncü bölgede olduğuna göre açımız otuzu üç yüz altmıştan çıkardığımızda üç yüz otuz dereceden bahsediyor. Eğer ezberimizdeyse bir bölü ikinin otuz derece olduğu, hemen dördüncü bölgedeki karşılığını kolayca bulduk. Şimdi baktığımız zaman kosinüs üç yüz otuz çarpı kotanjant üç yüz otuzu buluyoruz. Dördüncü bölgede otuz derece e, kosinüsü kök üç bölü iki ve pozitiftir, biraz önce görmüştük. Çarpı e, kotanjant ise e, eksi değer alacaktır. O da eksi kök üçtür. Çarptığımız zaman kök üç ile kök üç çarpılır, üç eder. Bir de işaretimiz eksi, eksi üç bölü iki. Sekizinci sorumuza geldiğimizde bu kalıplar hazır olarak derslerde öğretiliyor. Ama burada iki pi'den büyükler için esas ölçü bulmak gerekiyor. Mesela beş pi'den iki pi'nin katlarını çıkardığımızda burası pi artı alfa kalacaktır. yedi pi bölü iki de esas ölçüsü bulunması gereken bir değer. Hani bunu kısaca da yapabilirsiniz ya da dörde böldüğümüzde bir kere var. dört pi ve üç pi kalacaktır. Yani bunun yerine üç pi bölü iki yazabiliyorum. Yani iki yüz yetmiş. üç pi bölü iki eksi alfa. on bir pi'de de iki pi'leri attığımda pi eksi alfa kalacaktır. Şimdi bunlar hazır kalıplar olarak derslerde öğretiliyor. E, Pi bölü iki artı alfa. Pi bölü iki kullanıldığında isim değişir. Bölge ikinci bölgeye denk gelir. İkinci bölgede sinüs artıdır. O yüzden isim değişecek sadece. Burası yerine kosinüs alfa dedim. Artı kotanjant pi artı alfa, isim değişmez pi kullanıldığı için üçüncü bölgede kotanjant artıdır. O yüzden burası artı kotanjant alfa. Şimdi pi üç pi bölü iki kullanıldığında isim değişir. üç pi bölü iki eksi alfa üçüncü bölgededir. Tanjant ise e, pozitiftir üçüncü bölgede. İsim değişecek. Artı kotanjant alfa.
Kosinüs pi eksi alfa ikinci bölgede isim değişmiyor pi kullanıldığında işaret eksi eksi kosinüs alfa. Kosinüsler gitsin. Öyleyse buradan iki kotanjant alfa kalacaktır. Nasıl gidiyor? Umarım anlıyoruzdur. Mutlaka yorumlarınızı e, aşağıda yorumlar kısmına bekliyorum. Dokuzuncu soruya geldik bile. Yani on beş dakikada ilk sekiz soruyu tamamladınız. Yazılının kalanında ne yapacaksınız? Haydi bakalım. Şimdi sinüs iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş kaçıncı bölgede? Hemen tekrar birim çemberimize bakalım. yüz seksen ile iki yüz yetmiş arasında, öyleyse üçüncü bölgede işareti eksi. Ama biz biliyoruz ki üçüncü bölgedeki bir e, geniş açının dar açı karşılığını bulmak için yüz seksenden çıkartıyoruz. iki yüz yirmi beşten yüz seksen çıkartıldığında kırk beş derece kalacaktır. İşareti de eksi. Yani ben bunun yerine eksi sinüs kırk beş derece diyebiliyorum. Eksi üç yüz on beş dördüncü bölgededir. Dördüncü bölgede kosinüs artıdır. Bu sefer de dar açı karşılığını bulmak için üç yüz altmıştan çıkartıyorum. Dördüncü bölgede olduğu için bu da kırk beş. Bu eksi işlemden dolayı eksi, kendinden gelen bir eksi değil. Bunun yerine de kosinüs kırk beş yazdım. Ve bir artı gene üç, üçüncü bölgede tanjant artıdır. Tanjant kırk beş derece diyorum. Şimdi bunların tabii ki ezberlediniz. Ben artık bunları e, ezberlediğinizi varsayıyorum. Eksi kök iki bölü iki, eksi kök iki bölü iki, bir artı bir. Şimdi iki tane olduğuna göre iki çarpı eksi kök iki bölü iki. Şu eksi olduğu için parantezi alayım. Bölü iki. Buradaki ikileri sadeleştireyim. Cevabım eksi kök iki bölü iki olacaktır. onuncu sorumuzdayız. Şimdi e, buradan baktığımızda bir kenar uzunluğu soruluyor. E, iki kenar verilmiş, üçüncü kenar. Bir de açı olsaydı o her şey tamam olacaktı. Yani bana C açısının kosinüsünü vermiş olsaydı çok güzel olacaktı. Ama vermemiş. E, ne yapacağız o zaman? Vermediyse vaz mı geçeceğiz? Hayır. O zaman E D C üçgeninden, E D C üçgeninden kosinüs teoremini uygulayarak kosinüs C'yi bulacağız hemen. Şimdi biliyorsunuz ilk önce karşısındaki kenardan başlıyoruz formülü kullanmaya. dördün karesi eşittir altının karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı altı çarpı beş çarpı kosinüs C. Buradan işlemi size bırakıyorum çünkü on birinci sınıfsınız. Ee, sadeleştirildiğinde kosinüs C üç bölü dört olarak bulunacak. Şimdi bu sefer de x'in karesiyle başlayalım. Yani hangi üçgendeyim? A B C üçgenindeyim.
X'in karesi eşittir. Bu sefer büyük üçgeni kullanacağım için şuradaki büyük kenarlara bakıyorum. altının karesi artı dokuzun karesi eksi iki çarpı altı çarpı dokuz çarpı kosinüs C. Kosinüs teoreminin ana formülünü de şuraya bir yazalım bakalım ya. Belki unutan olmuştur. O yüzden iki çarpı b çarpı kosinüs a'yı kullandığım için burada kosinüs a diyorum. Şimdi burada kosinüs c yerine de üç bölü dördü oluşturduğumda işlem gene size ait. X kare eşittir otuz altı çıkıyor. Buradan da x eşittir altı. Haydi bakalım, kolay gelsin. Bir de basit sinüs teoremi sorusu seçtim. Bakın bu sefer iki açı verilmiş ve açıların karşısındaki kenarlar verilmiş. O zaman e, ne diyebiliriz? Bir kenarın karşısındaki açının sinüsüne oranı, diğer kenarın yine karşısındaki açının sinüsüne oranı eşittir. E, o zaman gelin bir içler dışlar çarpımı yaparak e, çözümümüzü bir taçlandıralım. Buradan da dört çarpı sinüs kırk beş. Yerlerine yazdığımda burası bir bölü iki, dört çarpı kök iki bölü iki. Şu ikiler gitsin. O zaman x eşittir dört kök iki olarak cevabı bulduk bile. Geldik ters trigonometrik fonksiyonlarla ilgili örneklere. Şimdi öncelikle şunu unutmamamız gerekiyor. Arc sinüs e, alfa dediğim zaman ya da arc sinüs e, a diyelim. E, bunun e, tanım kümesi yani e, bulacağımız değerlerin e, eksi pi bölü iki ile artı pi bölü iki aralığında e, olması gerektiğini mutlaka hatırlamamız gerekiyor. Çünkü biz tersini bulabilmek için e, birebir ve örten bir aralık seçmiştik. O yüzden de bu aralıkta değerler bulmamız gerekecek. Şimdi soruya başlarken buraya bir x diyelim ve bize ne sorduğunu bir özetleyelim. Aslında kosinüs x'i sormuş meğerse bize bu kadar karışık ifadede. Şimdi o zaman ben neye x demiştim? Haydi bakalım. Eksi kök iki bölü ikiye x demiştim. Pardon, kök üç bölü iki. Kök üç bölü ikiye x demiştim. Bir düzelteyim şunu. Şimdi biliyorsunuz hani nasıl bir şey yapmıştık? Sinüs x'e eşit ise tersinde x eşittir arc sinüs y'ye. O zaman ben buradan buraya yolculuk yapacağım. Yani şimdi ben buradan sinüs x eşittir eksi kök üç bölü ikiye. Sinüsün eksi olduğu üçüncü bölge de vardır ama ben sadece bir ve dörtten seçeceğim açıyı. O yüzden dördüncü bölgede eksi kök üç bölü iki altmış dereceye karşılık gelir. Biliyorsunuz dördüncü bölgedeki açılara bir de eksi konur. Eksi pi bölü üç yazabiliyorum x'e. Şimdi benden kosinüs x'i istiyordu. E, x yerine eksi pi bölü üç koydum.
Şimdi dördüncü bölgede hani dördüncü bölgedeki açının kosinüsü pozitifti, hatırlıyor musunuz? O yüzden buradaki eksi burada kaybolur. Etkisi olmaz. Çünkü kosinüs dördüncü bölgede pozitiftir. E, o zaman altmış derecenin kosinüsü nedir? bir bölü ikidir. Şöyle eksi altmış derecede yazalım ve soruyu burada tamamlayalım. Haydi geldik son sorumuza. Diyeceksiniz ki hocam yazılıda on üç soru mu? Hayır, ama konu anca toparlandı. O yüzden on üç soruluk bir e, biraz fazla çeşitte koymak istedim. Umarım size yardımcı olur. Son sorumuzu çözelim şimdi. Yine bu sorumuzda da arc sinüs x, e, buna bir x değeri verelim. Yani benden neyi istiyormuş? Tanjant üç pi bölü iki eksi x. Ya biraz önce ne göstermiştik? Bunlar kalıp demiştik. Üçüncü bölgede iki yüz yetmişten geriye doğru gidiyorsun. Üçüncü bölgede. Fakat doksan ve iki yüz yetmiş kullanıldığında tanjant kotanjanta dönüyor. Hani isim değişiyor. İşarete de baktığımızda üçüncü bölgede artı, yani ben bunun yerine kotanjant x yazabilirim. Yani benden istediği şey kotanjant x. Şimdi geldik neye acaba? X demiştim. beş bölü on üçe x demiştim. Ne yapıyorduk? X yani pardon sinüs x eşittir. Sinüs x eşittir beş bölü on üç. Hani ne demiştik? Bir açının sinüsü verilip kotanjantı ya da başka bir değeri soruluyorsa dik üçgen koyuyorum. X'i yerleştirdim. Karşı dik kenar beş, hipotenüs on üç ve komşu dik kenar on iki. Buradan kotanjantı komşu dik kenar bölü karşı dik kenardan on iki bölü beş olacaktır. Umarım sizlere yardımcı olmuştur videom. Ee, videoyu beğenip abone, abone olursanız kanalıma destek olursunuz. Ve yorumlarınızı, sorularınızı mutlaka yorumlar kısmına yazın. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar.